Süttür ve içinde çok yoğun miktarda antikor dediğimiz bebeği enfeksiyonlara karşı koruyan maddeler bulunmaktadır.
Hastaneden çıkmadan önce derin bebek bir dizi kontrolden geçirilecek.
İlk yirmi dört saat sonunda, genelde ortalama ikinci gün sonunda bebeğin topuğundan alınan kan da e, T S H yani tiroidle ilgili test artı fenilketonüri adı verilen bir test yapılacak. Bunlar Türkiye'de e, ve de dünyanın her yerinde standart olarak doğan her bebeğe yapılması zorunlu olan testlerdir.
İşte o büyük an geldi. dokuz ayın Hamilenin güncesinde ekranlarınıza getirdiğimiz Banu Hanım geçtiğimiz hafta oğlu Derin'i dünyaya getirdi.
Kaan Bey'e mi söyledi diye Kaan Bey yazmış. Yazmış mı?
Biz de anne oğlu merak ettik ve onları evlerinde ziyaret ettik.
Hoş geldiniz.
Haftasında annelik heyecanını bizimle paylaşmaya başladı. Tam on üç hafta boyunca. Dilerseniz neler yaşadığımızı hep birlikte hatırlayalım.
I love you
Şu an dört haftalık olan Derin'in ilk olarak kalp atışlarını duyduk.
Bebeğin kalp atışları.
Devamındaki haftalarda boyunu, kilosunu ve sağlık durumunu düzenli olarak kontrol ettik.
Grafiğe baktığımız zaman Banu'nun büyümesinin, bebeğin büyümesinin aşağı yukarı ortalama bebek şeklinde olduğunu görüyoruz. Bu kalın içi çizgi ortalama olarak bir bebeğin büyüme eğrisi.
Doktorumuz Kağan Kocatepe bizlere hafta hafta Banu Hanım ve bebeğindeki değişiklikleri anlattı.
Anne adayında bu haftalarda en fazla görülen şeylerden birisi de rüyaların değişmesidir ve de uykuların düzensizleşmesidir. Bu haftalarda anneler genelde bebekle ilgili ve doğumla ilgili rüyalar çok fazla görürler.
otuz yedinci haftaya geldiğimizde Banu Hanım'ın karnı iyice büyümüş. Derin ise dünyaya gelmek için gün sayıyordu.
for sentimental reasons. I
Ve son kontrollerin yapıldığı gün N S T değerleri kasılma sıklıkları gösterince o akşam hastaneye koşmuştuk hep birlikte.
Je t'aime, toi. Pour raison sentimentale.
Ve Derin bebek dünyaya gözlerini açtı. Ertesi hafta anne ve oğlunu evinde ziyaret ettik.
Oui, tu sais, je t'aime.
Hoş geldiniz.
Pute.
Samba. I love you.
Banu Hanım'a bu mutluluğu bizlerle paylaştığı için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Sentimental reasons. I hope you do believe me. I've given you my heart.
Önce Görevimiz Tehlike üç, geçen hafta Da Vinci Şifresi, bu hafta da Sil Baştan ve X-Men üç Son Direniş. Vizyondaki hareketlilik sürüyor. İki senedir beklenen Sil Baştan, biz...